Edirne'de her hafta Bulgarların yoğun rağbet gösterdiği Ulus Pazarı'nda bu hafta azalış gözlendi. Kur farkından dolayı Bulgarlar Edirne'yi alışveriş yapmak için tercih ediyor. Bulgarlar ülkelerindeki kar yağışı ve soğuk hava nedeniyle bu hafta Ulus Pazarı'na rağbet göstermedi. Pazarcı esnafı işlerinin az olmasından şikayet ederken bazı esnaflar ise tezgah bile açmadı.
Şu sıra Cuma pazarı gayet sakin. Her yıl böyle oluyor. Ama bu yıl biraz daha durgun. Yani muhtemelen bir ay daha falan piyasa pek olmaz. Zaten boş kalan yerlerden de yani pazarın zayıf olduğunu görülüyordur yani. Dışarıdan gelen arkadaşların çoğu masrafı kurtarmakta, çıkarmakta zorluk çekiyor. Mazot fiyatlarıdır, yer kiralarıdır. Baya bir etkiliyor yani. Yapamıyoruz yani. Bulgar varsa piyasa var, yoksa buranın piyasası yok. Kısacası özü bu. Mesela şu anda saat öğlen oldu. Ben iki tane müşteriye mal sattım. Sabah 5'te geldim. Yani iki müşteri, başka bir müşteri yok.
Ulus Pazarı Esnaf Kooperatifi Başkanı Barış Atkoşan, Edirne Ulus Pazarı'ndaki son durum şu an itibariyle özellikle Bulgar müşterilerimiz hava koşullarından, kar yağışından dolayı bugün Edirne'ye gelemediler, dedi.
Edirne Ulus Pazarı'ndaki son durum şu an itibariyle özellikle Bulgar müşterilerimiz hava koşullarından dolayı, kar yağışından dolayı bugün Edirne'ye gelemediler. Dolayısıyla tabii ki pazarımızda ciddi bir sakinlik söz konusu. Tabii soğuk hava bizim yerli müşterimizi de etkiliyor.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
İnsanlar aşırı soğuklarda dışarıya çıkmayı çok fazla tercih etmiyorlar. Bunun tabii ki birkaç hafta sonra düzeleceğini öngörüyoruz. Şu andaki durum oldukça sakin. Bulgarların bu Noel kutlamaları tabii ki bize nazaran çok daha uzun sürebiliyor. Şubat başı gibi tekrar Ulus Pazarı'nın eski hareketli günlerine kavuşacağını öngörüyoruz.